Merhaba.
Ama bugün burada çok önemli bir şey gördük.
Evet.
Şimdi siyasetçi bir kez her şeyden önce ilkeli ve şeffaf olması gerekiyor. Bir, bu şeffaflık anlayışının arkasında şu olabilir. Ben Aziz İhsan Aktaş'ın aracını kullandım. Bir buçuk yıl bize tahsis etti. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de genel başkanı olarak gittim Diyarbakır'da ziyaretlerimi yaptım. Bunu kullanırken de hiç bundan yüksünmedim derse Türk milletinin sinesine yaslanır. Türk milleti de şunu söyler o zaman. Ne söyler biliyor musunuz? Hani siz elinizde evrakları sallaya sallaya kürsüye çıkıp işte bilmem hangi AK Partili belediye başkanına var mı o?
Sayın Başkanım çok özür diliyorum.
Var mı sizde?
Ee, arkadaşlar o videoyu da hazırladılar.
Vardır mutlaka. Evet.
Hemen verelim, onun üzerine bu değerlendirmenizi alırsak belki çok daha doğru olacak.
Lütfen. Ben çünkü onu hatırladım. Hatırlayınca ikisini birbirine aslında bağlamak lazım.
Evet.
Şimdi ahlak nerede geliyor ya da ahlaksızlık nerede başlıyor? Ona bakmak gerekiyor.
Arkadaşlar hazır mı? Verebilir miyiz videoyu?
Bu Isparta Belediye Başkanı'nın AK Partili A sekiz Long makam arabası, Audi A sekiz Long. Plakası Isparta Adalet ve Kalkınma Partisi'nin akı ya da İzan Ak-, İsa, Ali İhsan Aktaş'ın akı yüz on bir. Bu arabayı Aziz İhsan Aktaş ihale alma karşılığı belediye başkanına vermiş. Bunu kendi de söylüyor. Hatta söylediğinde Akın Gürlek geç onu biliniyor diyor. Kendi de söylüyor, inkar etmiyor. Isparta Belediye Başkanı da inkar etmiyor. Isparta Belediye Meclisi de adı gibi biliyor. Bu araba verilmiş. Isparta Belediye Başkanı AK Partili olduğu için dışarıda. Örneğin Avcılar Belediye Başkanı'nın seçimi sırasında kendisine de değil, kampanya sırasında şehirde sesli araç gezmiş kiralık otuz gün. Aziz İhsan Aktaş diyormuş ki Avcılar'a o arabayı ben gezdirdim. Belediye başkanının ne kendi ne yakını ne kimse ilgisi yok. Bizim belediye başkanı içeride. Adam verdim dediği, aldım dediği A sekiz Long'la fink atıyor Isparta'da, tık yok.
Kez e, çirkin olan tarafı şu. Şimdi biraz önce Audi aracı anlatırken şunu söylüyor. E, diyor ki, yani markaya girmesin, buradan tekrar düzeltelim. Diğer aracı e, anlatırken diyor ki Tabir caizse belediye başkanı bunun üstünde fink atıyor ve Sayın Cumhurbaşkanımıza.
Evet.
Bakın hepimizin her şeyden önce tek bir vatanı var. O da Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Hepimizin de en büyük hassasiyeti bir kez makamlar. Makamlar dediğimiz sadece siyasi makamlar değil. Ama Cumhurbaşkanlığı makamı tüm bu vatan toprakları üzerinde yaşayan herkesin Cumhurbaşkanıdır Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey'e dönüp parmağını sallayıp şerefin, namusun, ahlakın birazcık varsa demek bir kere bir ana muhalefet genel başkanına yakışmayan bir üslup. O zaman ben de burada medya sektöründe biri olarak sormak isterim. E birazcık şeref, namus, ahlak varsa bu otuz dört Afyon, Konya, Trabzon beş yüz plakalı arabayı siz hangi vasıfla, hangi sıfatla Diyarbakır ilinde tabir caiz, caizse fink atarak kullandınız?
Aziz İhsan Aktaş'ın Özgür Özel'e nasıl dokunduğuyla ilgili haberimizi isterseniz seyredelim. Onun üzerine sizinle konuşmak istiyoruz. Hem özgür basın, özgür yayıncılık adına konuşmak istiyoruz. Hem de tüm bu olayları seyrederken aynı zamanda sizin siyasetçi şapkanız da var. Acaba siyaset etiği, siyaset ahlakı açısından da bunları nasıl değerlendiriyorsunuz noktasında ilk bölümde sizi ağırlamak istedik.
Memnuniyetle.
Geldiniz, çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ee, şimdi işte Özgür Özel'e Aziz İhsan Aktaş'ın nasıl dokunduğuyla ilgili haberimizi belgeleriyle, delilleriyle ekranlara veriyoruz.
Sağ olun.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in kullandığı makam aracı Aziz İhsan Aktaş'ın çıktı. İ B B'ye yönelik operasyonlarda suç örgütü lideri olduğu iddiasıyla tutuklanan Türkiye bu akşam bu gerçekleri belgeleriyle T Y T Türk'ten öğrenecek. İşte Özgür Özel'in Aziz İhsan Aktaş'a ait olan makam aracının hikayesi tüm belgeleriyle.
Şimdi bir aracın önündeyiz. Bu araç Mercedes marka.
İşte o araç.
Ee, siyah bir Ee, ancak bu sıradan bir araba değil.
Nuray Başaran anlatıyor.
Onun için bizim de dikkatimizi çekti ve sizlerle paylaşmak istedik. İsterseniz önce plakasından başlayalım. Bu araç otuz dört A K T beş yüz plakalı bir araç.
Ee, peki bu aracın e, özelliği ne? E, bu araç e, özel zırhlı, hatta bomba battaniyesi olan özel yapım bir araba. Ama ondan daha önemli
Özel o aracı nerelerde kullandı?
e, aslında siyasi davalar denilen ve Aziz İhsan Suç Örgütü e, olarak adlandırılan ve başta İ B B soruşturması ve birçok belediye başkanının içeri alınmasına sebep olan sözde suç örgütü lideri Aziz İhsan Aktaş'ın şirketine ait bir araç.
İşte o görüntüler.
Yani diyeceksiniz ki bunda ne var? E, bunda şu var. Bu araç uzun yıllar iki bin yirmi üçten sonra Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi tarafından kullanılan, bir dönem Erdoğan Toprak'ın kullandığı ama daha son aylara kadar da Özgür Özel'in, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in kullandığı makam aracı. Ama bütün bunlar patladıktan sonra özellikle Aziz İhsan Suç Örgütü olarak iddia edilen Aziz İhsan Aktaş'ın şirketleriyle ilgili Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları, genel merkezdeki e, genel başkan yardımcıları ilişkilendirildiğinde de Aziz İhsan Aktaş'a tekrar iade edilen araç ve şu anda biz neredeyiz? E, Aziz İhsan Aktaş biliyorsunuz dört Haziran'da e, etkin pişmanlıktan faydalandı, itirafçı oldu e, ve e, serbest bırakıldı İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından ve şu anda da ev hapsinde. E, bu sokakta Aziz İhsan Aktaş'ın e, evinin olduğu sokak ve şu anda bu araçta e, burada. Ama e, uzun süre Özgür Özel'in kullandığı bu araç başta Diyarbakır Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'nın açılış töreni olmak üzere yine Özgür Özel tarafından defalarca uzun süre kullanıldı. E, hatta e, yine Özgür Özel Genel Başkanken ve Diyarbakır Cumhuriyet Halk Partisi e, İl Başkanlığı'nın açılışına gittiğinde e, Diyarbakır İl Valiliğini de e, bu araçla ziyaret etti. E, bu araç çok konforlu, çok lüks dediğim gibi e, fiyatının ne olduğunu e, bilmiyorum ama e, iki bin yirmi üçte Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne e, verilmiş, emrine verilmiş bir araç. Uzun sürede Erdoğan Toprak kullanmış. E, fakat sonra e, iki bin yirmi üçün yani otuz sekizinci Kongre'den sonra tekrar Aziz İhsan Aktaş'a e, gönderilmiş. Gönderilme sebebi iade değil. İçinin işte dekoru, koltukları çok eskidiği için yenilenmesi istenmiş.
Aziz İhsan Aktaş'tan. Aziz İhsan Aktaş da bu yenilemeleri yapmış. Aslında diyor yeni bir araba da gönderebilirdim ama diyor bu arabanın özelliği başında da söylediğim gibi zırhlı ve bomba battaniyesi olma özelliği var. Dolayısıyla dışının yapımı çok daha değerli, koltuklarını değiştirmek daha kolay ve daha pratik olduğu için sadece koltuklarının değişimi yapılarak tekrar Özgür Özel'e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi yani Genel Başkanı'na kullanmak üzere yeniden sıfırlanıyor, e, yaptırılıyor ve veriliyor. İsterseniz arka kapıyı da açalım. Evet sevgili seyirciler, e, Aziz İhsan Suç Örgütü olarak adlandırılan e, iş adamı Aziz İhsan Aktaş'ın şirketlerinden birine ait olan bu araç e, iki bin yirmi üçte, yani özellikle otuz sekizinci kurultaydan sonra ki iki bin yirmi üç dört ve üç dört Kasım pardon dört beş Kasım tarihlerinde yapılmıştı biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi Kongresi. Özgür Özel tarafından Aziz İhsan Aktaş'a geri gönderiliyor. E, fakat e, deniyor ki bu koltuklar falan çok eskimiş, yıpranmış, e, biraz da hor kullanılmış diyor Aziz İhsan Aktaş bu araç için. E, ben diyor zırhlı ve özellikle bomba battaniyesi olduğu için, çok özellikli olduğu için araç aracı yenileyemedik ama içini sıfırladık diyor. Yani bundan birkaç ay öncesine kadar e, bu operasyonlardan önce bu aracı makam aracı olarak şu andaki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel e, kullanmış. Biz de şimdi size bu aracı böylece e, tanıtıyoruz e, ve herhangi bir ödeme yok, herhangi bir sözleşme yok. E, hatta e, Aziz Bey diyor ki e, isteselerdi hibe de edebilirdik ama e, bizden araç istediklerinde biz hep Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na, belediye başkanlarına, e, Özgür Bey de dahil olmak üzere e, bu arabaları kullanmak üzere kendilerine verdik. Uzun sürede kullandılar diyor. E, ben de bu aracı size tanıtmak istedim. E, bakalım e, Özgür Bey ne kadar kullandı, niye kullandı, nasıl kullandı, e, bu konuda ne açıklamalar yapacak merakla bekliyoruz.
Araç ruhsatı. Aracın ait olduğu şirket. İşte o şirketin ticaret sicil kaydı.